Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg'in Hawaii'den oldukça fazla arazi satın alıyor olması bölge halkının tepkisini çekti. Zuckerberg'in adayı kolonileştirmeye çalıştığını iddia eden halk, teknoloji devinin durdurulması için bir imza kampanyası başlattı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni adıyla Meta, eski ismiyle Facebook'un kurucusu olan Mark Zuckerberg'in, Hawaii'den toprak satın alması gündemi sarstı. Zuckerberg, geçtiğimiz günlerde bir arazi daha satın alarak bölgedeki topraklarını biraz daha genişletti. Zuckerberg'in adada yüz on dönümlük alanı var, ayrıca eşinin sahip oldukları ve diğerleriyle bu alan bin dört yüz dönüme çıkıyor. Zuckerberg'in bu toprak alımının bölgede protestolara neden olduğu iddia edildi. Bölge halkı, Zuckerberg'in adayı sömürgeleştirmeye çalıştığını iddia ediyor. Zuckerberg, önceki yıllarda bölge halkı ve turistlerin oldukça sevdiği bir yer olan Playa plajına da, kişisel mahremiyet gerekçesiyle yedi yüz yedi metrelik bir duvar örmüştü ve tepkileri üzerine çekmişti. Halk, Mark Zuckerberg'in Kauai'yi kolonileştirmesini durdur isimli bir imza kampanyası başlattı. Sizler bu durum hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bölgedeki arazilerin satın alınmasının artması Meta ile ilgili olabilir mi? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.